Evet, 16 yaşındaki Eren Bigül'ün yaşadığı evdeyiz şu anda. Tabii olayın ardından olay yeri inceleme ekipleri evde tabiri caizse iğneden ipliğe her şeyi inceledi. Parmak izleri alındı. Evin her tarafı o yüzden tamamen dağılmış vaziyette. Şu anda bulunduğumuz oda Eren Bigül'ün yaşadığı oda. İşte kitapları, eşyaları. Tabii burada en önemli şeylerden bir tanesi işte o saldırıda kullandığı pompalı tüfeğin temizleme seti buradaydı. Belki de işte olayın yaşandığı gün bu setle birlikte o silahı temizlediğini düşünebiliriz. Eren Bigül burada tabii mütevazi bir ev. Aile yaklaşık 50 yıldır bu evde yaşıyorlar. Tabii evde şu anda Eren'in aslında çocukluğundan bu yana hep yanında olan Hamza Bigül var. Hamza abi, geçmiş olsun. Çok zor bir olay tabii ki. Neler söyleyeceksiniz? Eren nasıl bir çocuktu?
Söyleyecek bir şeyim kalmadı artık. Ne söyleyeyim ki? Her şey meydanda.
Nasıl bir çocuktu Eren?
İyi bir çocuktu. Böyle bir şey de beklemiyordum. Ama şaşırdık. Ne oldu? Yapınca şaşırdık.
Tabii olay günü bu evden mi çıktı acaba, yoksa geceyi dışarıda mı geçirdi? O konuda bir fikriniz var mı?
Gece buradadı.
Ya gece evde miydi?
Evdeydi gece. Gece evdeydi.
Bu kullandığı silah tabii babaya ait. 10 yıl önce
Üstüne, babasının üstüne. Babası almıştı onu.
o da silahla pompalı tüfekle hiç atış yapıyor muydu poligonda, dışarıda ya da ava gidiyor muydu?
Ben tüfeklerle hiç alakadar olmadım. Çünkü ben namaza gider, namazdan gelip çay ocağına oturuyordum belediyenin yanına, o kadar. Başka bir şey.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Eren Bigül'ün olay yeri inceleme ekipleri burada geçtiğimiz gün yaptıkları incelemelerde onun işte kitapları, defterleri okumayı sevdiğini düşünüyorum. İşte çok sayıda kitap var. Burada farklı farklı türde seri kitaplar var. İşte Çanakkale Kahramanları gibi okumayı seven bir çocuk olduğu buradan anlaşılıyor. Tabii okula başlayacaktı geçtiğimiz gün. İşte bu yeni defterler de muhtemelen Eren'in okulda kullanacağı, annesinin babasının aldığı kitaplardı. Ancak işte bu elim olayı, saldırıyı gerçekleştirdikten sonra tabii o günde okula gitmedi tabii ki. Gerçekleştirdikten sonra da işte şu anda etkisiz hale getirildi. O çatışmada bacağından vuruldu.
Polis ekipleri tarafından işte bir diğer oda, burası da gördüğünüz gibi olay yeri inceleme ekiplerinin burada yaptıkları incelemede tabii bütün iğneden ipliğe ne kadar eşya varsa işte bir ağırlık seti Eren'in bunu kullandığını düşünüyoruz. Tabii bir kız kardeşi vardı. Anne baba 4 kişi dedeyle birlikte bu evde yaşıyorlardı. Yaklaşık 50 yıldır işte dedenin ifadesine göre olayın önceki akşam evinde geçirdi. Olay olmadan önce tabii hem dede hem baba evde uyuyordu. Anne erken gitmişti işe. 2 yaşında bir kardeşi olduğunu biliyoruz. İşte evden çıktıktan sonra yaklaşık 150 metre ilerideki polis merkezine saldırıyı yaptı. Birinci katta oturuyorlar. İfade ettiğim gibi ortalık şu anda tabii o olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmaları sonucunda komple ev dağılmış durumda. Evin mutfağı burada. Tabii Eren özellikle emniyet müdürümüzü şehit etmeden önce evin arka tarafına dolaşmıştı. Orada silahını yeniden doldurarak emniyet müdürümüzü şehit etmişti. Öncesinde de polis merkezinin önünde bir polis yaralanmıştı. Orada da bir şehidimiz vardı. Evet, ev son derece şu anda dağınık vaziyette. Eren doğduğu günden itibaren bu evde yaşıyordu. Dedesi Hamza Bey, Hamza abi çocukluğundan itibaren hep onun yanında olduğunu bize ifade etti. Tabii ondan dolayı da son derece üzgün. Anne baba da gözaltında ve onların da ifadeleri alındı. Tabii anne babanın ifadesinde oğullarının son dönemlerinde radikal bir tavır sergilediğini ifade etmişler. Baba ve anne ifadelerinde bilgisayar ve telefonla çok sık zaman geçirdiğini, kendilerinin de bu konuda çok kez uyardıklarını Eren'i ifade ediyorlar ve devam etmesi durumunda da polise teslim edeceklerini, şikayet edeceklerini söylemiş.